Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın selamı, merhameti ve inayeti hepimizin üzerine olsun. Değerli arkadaşlar, Emsile Kitabı ders okumaları derslerinden bir başka ders ile bir aradayız. Allah Celle Celaluhu nasip ederse bu dersimizde ismu mensup, mübalağa ismi fail, ismu tafdil, birinci teaccüb fiili ve ikinci teaccüb fiillerini işleyeceğiz. İlk olarak emsile-i muhtelifeden 20.si olan ismi mensup ile dersimize devam ediyoruz. Emsile-i muhtelifeden 20.si Nasriyun sigasıdır. Nasriyun ismu mensup müfret müzekker. Arapçada bir memlekete, bir kabileye, bir dine, bir mesleğe, bir varlık veya bir işle ilgili ona nispeti, ona aidiyeti bildiren, ifade eden isimlere ismi mensup denilir. İsmi mensup şu şekilde yapılır. Kendisine nispet edilen ismin son harfin harekesi esre kılınır ve sonuna da şeddeli bir ya harfi ilave edilerek ismi mensup elde edilir. Bunu bir örnek üzerinden açıklayacak olursak, İslam'un kelimesi bir isimdir. Bu isimden ismi mensup yapmak ve bir kişiyi veya bir şeyi İslam dinine nispet etmek, ona aidiyeti ifade etmek için İslam kelimesinin son harfi olan mim harfini esre kılıyoruz. Daha sonra sonuna şeddeli bir ya harfi ilave ederek İslamiyun kelimesini ismi mensubu elde ederiz. İslamiyun kelimesi ismi mensup olduğunda şöyle bir anlam ifade eder. İslam'a ait, İslam'la ilgili, İslam'a nispet olunan. Nasriyun kelimesi de ismi mensup, ismu mensuptur. İsim olan Nasrun kelimesinden inşa edilmiştir. Son harfi esre kılınmış, daha sonra şeddeli bir ya ilave edilmiş ve Nasriyun kelimesi oluşmuştur. Müfret tektir. Müzekker erkektir, erildir. Erkekler için kullanılır. Çünkü eğer müennes olsaydı Nasriyun kelimesinin sonunda ta-i marbuta dediğimiz yuvarlak ta harfi olurdu. Yani Nasriyetün olurdu. Nasriyun kelimesinin topluca Osmanlıca anlamı şudur. Manası yardım etmeye mensup bir er, yani yardım etmeye ait, yardım etmeyle ilgili bir kişi, bir şahıs.
Emsile-i muhtelifeden 21.si Nassarun sigasıdır. Nassarun mübalağa ismu fail müfred müzekker. Daha önceki dersimizde fiili yapan kişiye fail denildiğini öğrenmiştik. Mübalağa ismu fail ise fail bir işi çok yapıyorsa ve bunda abartı varsa o zaman mübalağa ismu fail diye adlandırılır. Mübalağa ismi fail sigaları çoktur. Faalun vezni de onlardan bir tanesidir. Burada da nassarun kelimesi mübalağa ismu fail, yani mübalağa ile abartılı bir biçimde yardım eden, yardım eylemini gerçekleştiren kişinin adıdır, onu ifade eder. Müfret tek bir şahsı ifade eder. Müzekker erkektir, erildir. Dediğimiz gibi müennes olsaydı sonunda müennesliği ifade eden ta-i merbuta yuvarlak ta harfi olurdu. Nassarun kelimesinin derli toplu Osmanlıca anlamı şudur: Mübalağa ile yardım edici bir er. Yani abartılı, fazlaca yardım eylemini gerçekleştiren bir şahsı ifade eder. Nassarun kelimesi mübalağa ismi faili bildiren örneklerden sadece bir örnektir. Buna bir örnek olarak darabun kelimesini getirebiliriz. Darabun kelimesi anlamı hariç diğer bütün yönleriyle nassarun kelimesi gibidir. Şöyle ki darabun mübalağa ismu fail müfred müzekker, manası mübalağa ile dövücü bir er. Emsile-i muhtelifeden 22.si ensaru sigasıdır. Ensaru ismu tafdil müfred müzekker. Arap gramerinde bir sıfatta ortak olan iki şeyi veya iki kişiyi birbiriyle karşılaştırmak ya da birinin diğerinden daha üstün olduğunu ifade etmek için kullanılan isme ismi tafdil denilir. Bunun Türkçe'de karşılığı daha, en çok, en büyük, en fazla gibi kelimelerle ifade edilir. İsmi tafdil ef'alu vezni ile yapılır. Buna bir örnek verecek olursak Umeru a'delu min Ahmed. Ömer Ahmet'ten daha adaletlidir. Bu örnekte adalet, adil olma sıfatında ortak olan Ahmet ve Ömer'in adil olmaları kıyaslanmış ve Ömer'in Ahmet'ten daha fazla adil olduğu ifade edilmiştir. Burada da ensaru ismu tafdil, ismu tafdildir. Müfret, müfrettir, tektir. Müzekker, erkektir, erildir. İleriki derslerde okuyacağız. Eğer ef'alu tafdil müennes için kullanılıyorsa nusra olarak kullanılacağını göreceğiz inşallah.
Ensaru kelimesinin Osmanlıca derli toplu anlamı şudur. Manası ziyade yardım edici bir er, yani bir erkek bir eril şahısın daha çok yardım ettiğini ifade eder. Emsile-i muhtelifeden son iki sigamız olan ma ensarahu ve ensır bihi sigaları taaccüp fiilleridir. Arapçada taaccüp yani şaşkınlık bildirmek için bir şeye karşı iyi ya da kötü duyguyu, şaşkınlığı, hayranlığı ifade etmek için kullanılan fiillere taaccüp fiilleri denilir. Taaccüp fiilini ifade etmek için iki kalıp, iki vezin kullanılır. Bunlar ma ef'alehu ve ef'il bihi vezinleridir. Ma ef'alehu vezine fiili taaccübi evvel yani birinci taaccüp fiili, ve ef'il bihi veznine de fiili taaccübi sani yani ikinci taaccüp fiili diye adlandırılır. Örneğin ma ahsenehu veya ve ahsin bihi dediğimizde ne kadar güzeldir anlamını ifade ederler. Burada emsile-i muhtelifeden 23.sü olan ma ensarahu sigası da fi'li teaccübi evvel birinci teaccüp fiilidir. Müfret, müfrettir, tekildir. Müzekker erkektir, erildir. Gaib göz önünde olmayan, karşımızda olmayandır. Ma ensarahu fiilinin Osmanlıca toplu anlamı şudur. Manası acep yardım etti ona bir gayip er. Yani göz önünde olmayan bir eril kişinin ne kadar çok yardım ettiğini ifade eder. Emsile-i muhtelifeden 24. ve sonuncusu olan ve ensir bihi sigası fi'li teaccübi sani ikinci teaccüp fiilidir. Müfret tektir, müzekker erkektir, erildir. Gaib göz önünde olmayan, karşımızda bulunmayandır. Ve ensir bihi kelimesinin Osmanlıca derli toplu manası şudur. Manası ne acep yardım etti ona bir gayip er. Yani göz önünde olmayan bir eril kişinin acayip bir şekilde çokça yardım ettiğini ifade eder. Evet değerli arkadaşlar, böylelikle Emsile kitabında birinci kısım olan Emsile-i Muhtelifelerin tamamını 24 sigasını detaylı bir biçimde işledik. Bundan sonraki derslerde Emsile-i Muhtelifelerin teker teker kendi içindeki çekimleri olan Emsile-i Muttarideleri ele alacağız. Bir dahaki derste bir arada olmak dileğiyle Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.